Herkese selam arkadaşlar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda beni gerçekten sinirlendiren bir filmden bahsetmek istiyorum. Bu hatta iki filmlik bir seri, Netflix'te yayınlanan, başrolünün Nejat İşler olduğu, açıkçası o yüzden seyretmeye ikna olduğumuz bir film, iki film. Ama ben özellikle ikinci filmine çok sinir oldum. Şimdi filmin afişi bu. İlk film İyi Adamın 10 Günü. Bu ikinci film Kötü Adamın 10 Günü. Bu da benim yaptığım afiş, Berbat Adamın 10 Günü. Açıkçası filmin biraz konusundan bahsedeyim. Dediğim gibi Netflix'te yayınlanan iki filmlik bir seri bu. İlk filmi İyi Adamın 10 Günü. Biz de Nejat İşler başrolde diye izlemek istedik açıkçası, güzel bir yapım çıkar diye, ki kötü değil aslında senaryosu. Ama o beni sinirlendiren bölümlerini birazdan anlatacağım. Gerçekten içine edilmiş filmin, yani <laughs> neyse birazdan söyleyeceğim. Öncelikle bir kısaca senaryodan bahsedeyim. Avukatlıktan ihraç edilmiş bir adam var. Bu adam eski karısı yüzünden avukatlıktan ihraç edilmiş ve her nedense dedektiflik yapmaya karar vermiş. Neden yaptığına dair hiçbir şey yok filmde ki çok standart bir adam zaten. Yani bir dedektif olabilecek pratik, kıvrak zekaya sahip değil, öyle çok zeki bir adam değil, öyle çok güçlü bir adam değil ya da çok yakışıklı bir adam değil. Standart bir adam hapse giriyor, çıkıyor ve dedektiflik yapmaya başlıyor. O sırada işte başına gelenler anlatılıyor, ona bir iş geliyor, o işin sonucunda olaylar karışıyor falan ama fena değil, güzel bağlamışlar olayları. Adamın dedektiflik yapmasının tek şeyi herhalde dedektif filmlerini sevmesi. Hani biraz böyle Sherlock Holmes, gerçi kendisi okumadığını söylüyor. Okuduğunu ya da etkilenmediğini söylüyor sanırım. Orayı karıştırmış olabilirim. Yani Sherlock Holmes gibi, Agatha Christie'nin romanları gibi, o Agatha Christie'nin özellikle romanlarında da dedektifi, adını şu an hatırlamıyorum. Eğer ki durumda, yani çözdüğü durumda iyi niyet varsa o olayda, herkesin iyiliği için bir cinayet işlenmişse bunu bir şekilde kimsenin zarar görmeyeceği şekilde bağlıyor. Bu filmde de açıkçası bu dedektif de aynı şekilde ilerliyor. Eğer olayda iyi niyet varsa bir şekilde olayı bağlıyor. Aslında bu bakımdan güzel gidiyordu film. Etkilendik de özellikle ilk filmde. Fakat filmde bir tane kadın var. Bu kadın hayat kadını. Adamdan da Fatoş sanırım adı. Adamdan da yaklaşık olarak 20 yaş, yaklaşık direkt 20 yaş küçük ve adam hep abi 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 diyor. Bu kız ailesi tarafından dışlanmış, hayat kadınlığı yapmaya belki de zorlanmış, orayı bilemiyoruz. Fakat bir dayanak arayan bir kız ve dolayısıyla bu adamdan hep işte yardım istiyor, bir dayanak arıyor. Nitekim filmin sonunda bu abi diyen kızla bu adam bir anda birlikte oluyorlar, bir anda sevgili oluyorlar, hatta bir anda nişanlı oluyorlar falan filan. Buna da çok takılmadım. Adamdan 20 yaş küçük olmasına rağmen Buna da çok takılmadım fakat bu ilk filmde bir tane kız var. Bu kızın adını şu an tam hatırlamıyorum. Sanırım Pınar'dı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bu kız ilk filmde 15 yaşında. 15 yaşında ve adamın eski arkadaşlarından biri olan bir adamla, zengin bir adamla, kızdan 30 yaş büyük bir adamla kızın metres ilişkisi var. 15 yaşında bir kızın, lisedeki bir kızın, kız tamamen özel, para istiyor, zenginlerle takılmak istiyor. Biliyorsunuz günümüzde de hiç görmek ve duymak istemeyeceğimiz şeyler bu, özellikle lise çağındaki gençlerde. Bu tarz yaklaşımlara da özendirmek istemiyoruz. Fakat bu filmde maalesef ki 15 yaşındaki kız kendinden 30 yaş büyük bir adamla, her ne olursa olsun olaylar çok başka yerlere çıkıyor ilk filmde ama bu adamla bir metres ilişkisi yaşıyor ve kız bundan hiçbir şekilde utanç duymuyor. <laughs> Yani neyse, çok burayı şey yapmak istemiyorum çünkü benim en çok kızdığım nokta ikinci film Kötü Adamın 10 Günü. İkinci filmde adam artık o diğer Fatoş'la, yani hayat kadını olan, kendinden 20 yaş küçük olan kızla evleniyor. Hatta kız hamile kalıyor fakat kız doğum esnasında vefat ediyor. Adamı da bu sırada eski iş yaptığı bir adam buluyor. Tekrar dedektiflik yapmaya çağırıyor. Hatta zorluyor diyebilirim. Adam artık hayattan vazgeçmiş ama yine de olayların içinde buluyor kendini. Her neyse, olayları çözerken de dedim ya, bu adamın kıvrak bir zekası yok. O adam çok güçlü bir adam da değil. Bu adam <laughs> ultra yakışıklı bir adam da değil. Dolayısıyla kıvrak zekası olmadığı için de bu kızdan yardım istiyor. O zaman 15 yaşındaydı. Ve o zaman bu adam o kız hayatını kurtarsın diye, küçük öyle kendinden yaşça büyüklerle birlikte olmasın diye bu kıza bir para bırakıyor. 300 bin lira falan. Ve diyor ki 18 yaşına geldiğinde bu parayı çekersin. Kız bu sırada 17 yaşında. Bunu sürekli duyuyoruz. İşte 18 olunca parayı alacağım. Abi şimdi babalık diyor bu. Abi demiyor pardon. Çünkü abi deme lazım olur. İlk filmde görmüştük. Bu babalık diyor. İşte 18 yaşına girmeden alsam olmaz mı? Erkek arkadaşım var, onunla iş yapacağız falan filan bilmem ne. Yani gerçekten kusacağım. 17 yaşında reşit olmayan kız bu kendinden 30 yaş büyük adamla, filmin sonuna kadar babalık babalık dediği adamla birlikte oluyor. Yani Nejat İşler bunu nasıl kabul etti? Bu kız reşit değil. Bunu filmde defalarca belirtiyorlar. Bu kızla birlikte oluyor bu adam ve bu kızla sevgili oluyorlar. Yani içler acısı. Birincisi bu kız da aile sevgisi görmemiş, baba figürü olmayan, abisinin kendisini pazarlayan bir kız. Dolayısıyla hayatında güçlü bir erkek motifi yok. Belli ki bunun eksikliğini çekiyor. Belli ki psikolojik olarak baktığımızda güçlü bir erkek motife ihtiyaç duyuyor ve çok rahatlıkla hata yapabilecek kapasitede olan bir kız zaten. Yani bunu korumak, kollamak yerine bununla birlikte olmak, reşit olmadığı halde bununla sevgili olmak, bunu bir şehirden alıp okulunu bitirdi mi bitirmedi mi belli değil liseyi, başka bir şehire götürmek. Yani bilmiyorum bu rolü nasıl kabul etti Nejat İşler ki sanırım daha önce de bir filminde kendisi öğretmenken öğrencisi Serenay Sarıkaya'ydı.
Orada da kendinden yaşça küçük Serenay Sarıkaya'yla bir ilişkisi vardı diye hatırlıyorum. Fakat gerçekten ben bunu Murat Soner'e yazacağım ya. Gerçekten yazacağım. Bunu Murat Soner irdelesin. Buna <laughs> Murat Soner bir yorum getirsin. Çünkü gerçekten iğrenç. Özellikle bizim toplumumuz maalesef ki henüz daha çocuk gelinleri aşabilmiş bir toplum değil. Evet, azaldı fakat aşamadık. Maalesef pedofili dünyada yaygın. Dünyada yaygın. Bu tarz bir düzenin içinde böyle bir film yapmak, reşit olmayan bir kızla bunları yaşamak, 15 yaşında tanıdığın, zaten hatalar yapan, ailesinde mutsuz olan bir kıza 17 yaşında sahip çıkmak yerine onunla birlikte olmak, bilmiyorum. Açıkçası bu filmi izleyenler genellikle ya bu tarz çok eleştirenler ya da konusuna bakıp ya kız 18 yaşındaydı ya falan diyenler oluyor. Hayır, değildi. Bu filmin başından beri de söylenen bir şeydi. Özellikle de belirtiliyor. Kızın 18 yaşında olmadığı. O yüzden henüz 300 bin lirayı alamadı. 18 yaşına girince alacağı falan. Bunlar belirtiyor. Kız kendisi ya işte abi babalık beni biliyorsun ne geç yazdırmışlar nüfusa. O yüzden ben aslında 18 yaşındayım ama nüfusta 17 gözüküyor falan. Zaten yalan söyleme kapasitesi yüksek bir kızın bunu söylemesi hiçbir şey ifade etmiyor. Hiç hoşlanmadım. İnşallah bu tarz yapımlar devam etmez. Ki hem pedofili açısından hem de genç kızlar açısından özendirici olabilecek bir film. Ya işte adama bak, parayı aldı, işte milleti birbirine düşürdü, çatışmaya girdi, bir de gencecik kızı aldı tarzı bir özendirici, böyle bir algı yaratabilecek bir içerik. İsterseniz en, nasıl diyeyim, en mükemmel toplumda yaşasanız da, her kurala uyulan bir Avrupa toplumunda yaşasanız dahi bence bu tarz bir içerik hoş değil. Özellikle bizim toplumumuzda hiç hoş değil. Hoş görmüyorum, görmedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.